Günümüzde insanların en çok sorun yaşadığı duygulardan birisinin güvensizlik duygusu olduğunu düşünüyorum. Bizler aldatmayı cinsel anlamda düşünüyoruz. Fakat aldatma sözlü ya da zihinsel anlamda da olabiliyor. Yapılan bir araştırmaya göre aldatmadan sonra ilişkilerin devam etme oranının yüzde yetmiş olduğu görülmüş. Bunun sebebi ise insanların var olan düzeninin bozulmasından korkması olarak görülmekte. Çünkü insanlar ilişkisinden sonraki yaşantısına ve belirsizliğe tahammül etmek istemiyorlar. Fakat rasyonel düşündüğümüzde bunu bir uyuşturucuya benzetebiliriz. Bizi zehirlediğini o an fark etmesek de daha sonrasında kendimizi büyük bir enkaz altında bulabiliriz. Freudian bakış açısı aldatmanın nedenlerine yönelik şöyle yorumlama yapıyor. Bebekliğimizden itibaren bize bakım veren kişinin sürekli değişmesi ve ihtiyaçlarımızın sürekli farklı kişiler tarafından karşılanması bağlanma problemlerine yol açıyor. Dolayısıyla ihtiyaçlar birden fazla kişi tarafından karşılanıyor. Bu bağlanma stiliyle şekillenen karakter yapısı ilerleyen zamanlarda birden çok kişi tarafından sevilme ihtiyacına ve tek bir kişiye olan bağlılık problemlerine yol açabiliyor.
Sen ben affetmem dediği gibi içinizdeki o yapı, beyin bunu affetmez. Sadece üstünü örter. Dolayısıyla aldatmayla beraber ilişki bitmiştir arkadaşlar. Eşiniz o ilişkinin kafasına sıkmıştır. Ama hocam aması maması yok. E ne olacak? Ne olacak? Yeni bir ilişki gerekiyor. Kiminle? Eğer hala onunla birlikte olmayı istiyorsanız eşinizle. Ama bunun için değişecek, kanatlarınızı takacaksınız ve yuvadan uçacaksınız. Eşiniz diyecek ki gitti, lütfen dön, değişeceğim. Eğer onun değiştiğine kanaat ederseniz o zaman döneceksiniz. İşte o ilişkide şansınız.